Merhabalar, Logitech Türkiye tek yetkili distribütörü olan Penta Teknoloji'nin iş geliştirme yöneticisi Mert ben. Bu videomuzda Logitech Video Konferans ailesinin en son üyesi olan Rally Bar ile karşınızdayız. Meetup modelinden aşina olduğumuz hoparlör, kamera ve gömülü mikrofonları ile bütünleşik bir üründür. Rally Bar, Logitech Video Konferans ürün ailesinin sunduğu USB üzerinden tak çalıştır özelliği ve bulut tabanlı video konferans uygulamalarına uyumu sayesinde toplantı sahibine uygulamada kolaylık ve esneklik sağlamaktadır. Rally Bar 4K görüntü kalitesi, 15x zoom özelliği ve 90 derece görüş açısı sunmaktadır. Pan-tilt özelliği ile yatayda 140 dereceye kadar alanı kapsayabilmektedir. Üzerindeki sensör kamerası sayesinde otomatik kadrajlamayı son derece hızlı yapması ile dikkat çekmektedir. Tercih edilen uygulamaya göre de ikinci bir kamera olarak kullanılabilmektedir. Ayrıca bu sensör kameradan alınan bilgiler doğrultusunda Logitech Sync portalı üzerinden toplantı odasının kaç kişi tarafından ne kadar süreli, kaç defa kullanıldığı gibi verimlilik analizleri yapabilmeniz sağlanmaktadır. Rally Bar'ın ürün ailemize katmış olduğu en can alıcı özellik ise gömülü Android işletim sistemiyle geliyor olması. Bu sayede video konferans uygulamalarından Microsoft Teams ve Zoom ile kullanıma hazır olarak gelmektedir. İlerleyen dönemlerde bu uygulamaların güncellemeler ile çeşitlendirilmesi planlanmaktadır. Ek aksesuar olarak tedarik edilebilen dokunmatik panel çözümü Tab sayesinde Android arayüzü kontrol edilebilmektedir. Video konferans uygulamalarından hangisiyle görüşme sağlanmak isteniyor ise o uygulamayla hızlıca çevrim içi görüşme başlatılabilir. Right Sound teknolojisine sahip 6 adet gömülü mikrofonla 4,5 metre ses alma kapasitesine sahiptir. Ayrıca tercih edilmesi durumunda 3 adet mikrofon pod ile ses alma kapasitesi genişletilebilir. Rally Bar masa üstünde, duvarda ve ekran altında veya üstünde konumlandırılabilir. Rally Bar'ın kablo bağlantılarının yapıldığı bölmedeki kablo düzenleyici ve korunaklı yapı, sistemin sağlığı ve güvenliğini sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Bu sayede olası ani kablo çekilmesiyle portların ve kablonun zarar görmesi engelleniyor. Ayrıca kabloların farklı biri tarafından ödünç alınmasının da önüne geçilmiş olunuyor. Rally Bar sunduğu teknik kolaylıklar dışında toplantı odalarının iç tasarımlarını destekleyen beyaz ve grafit yani koyu gri renk seçenekleriyle gelmektedir.